Şimdi arkadaşlar bu e, Gemlik Körfezi bölgesinde bir beş çevresi sismik olay gözlemliyoruz. Yani olay sonrası tecrübelerime istinaden e, şunları ifade etmem mümkün ki yani işte e, Marmara bölgesi e, çerçevesinde ele alındığımızda yani e, bu işte Gemlik e, bölgesi özellikle e, yaşanan bir takım sismik olaylar e, çerçevesinde temelinde ele alındığında e, üzerinde durulan, işaret edilen bölgelerden birisidir. Yani işte bu gerçekleşen e, sismik olay e, bu doğrultuda değerlendirilmesi gereken bir e, durumu özetliyor. Yani e, artan işte e, gerilim, bölgede artan gerilim e, belli bir threshold seviyeye ulaşmış durumdaydı ve yani bu doğrultuda e, bu büyüklükte bir e, sismik gelişim meydana geldi. E, bunu ifade etmemiz mümkün. E, yani özet olarak e, bu bölgedeki e, artan e, işte e, stres birikiminin e, e, eşik seviyelere e, ulaşması doğrultusunda meydana gelen bir e, magnitüt olayıdır. Yani bölgedeki vatandaşlara geçmiş olsun diyelim. Yani e, çok fazla e, bir panik e, yaratacak bir duruma gerek olmadığını e, belirtmem mümkün. Yani rutin yaşantılarını vatandaşların sürdürmeleri e, belli bir süre temkini elden bırakmayacak şekilde rutin yaşamlarını devam ettirmeleri yönünde bir tavsiyem olacaktır benim. Tekrar herkese geçmiş olsun diyorum.